Herkese merhabalar. Yine ben. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyette misiniz deyip dizimize döneceğiz birazdan. Bugün ne çizeceğiz? Bugün ne giysem gibi oldu ama yapacağız bir şeyler. Bugün yapacağımız yüz parçalarında dudağı çizeceğiz. Dudak nasıl çizilir? Anatomisi nasıldır? Nerede durmalıdır? Bunları göreceğiz. Umarım beni seversiniz, beğenirsiniz. Abone olursunuz, yoruma abanırsınız. Size bağlı bir şey. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Bir dudak nasıl çizilir? Efektif ya da böyle tatlı bir şey nasıl yapılır? Nasıl yapmamız gerekiyor? Bunu göreceğiz. Bakalım. Evet. Anatomik olarak gene neye başvuracağız? Tabii ki de geometrik şekillere başvuracağız. Bunlar çok ama çok önemli. Önceden yaptığımız Aaron Griffin Art'ın, bu adamın brushlarını kullanın baba. Bu adamın brushları mükemmeldir. Gene de söylüyorum. Nasıl yaparsınız, nasıl edersiniz hiç umurumda bile değil. Ama dediğim gibi buraya bir yuvarlak çizdik. Buraya bir yuvarlak çizdik ve buraya bir yuvarlak çizdik. Buraya da bir yuvarlak çizdik. Bakın hemen gösteriyorum. Şimdi burada neyi öğrenmiş olduk? Şurada dudaklarının şu uç kısmının aslında böyle olduğunu ve şöyle bir V şeklini aldığını görmüş olduk. Burada da bir üçgen yaparsınız ve voilà. Burada bir ufak bir üçgen yaparsınız. Bakın hemen de bitti. Peki yandan nasıl çizebiliriz? Buna bir çizgi çektik. Buna bir çizgi çektik. Şöyle ufaktan bir hafif bir çaprazlık verdik. Yine aynı şekilde bir yuvarlak. Burası dar bir yuvarlak. Burası şöyle bir geniş bir yuvarlak. Burası da daha geniş bir yuvarlak şeklinde yaptık. Bunu da pasta %70'e çevirelim. Bunu da %50'ye çevirelim. Bakın. Yaptık. Hemen bakın. Hop şöyle hızlı bir şekilde bir sketch attık. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Ne kadar tatlı ve şey oldu. Peki yandan nasıl görünecek? Yani profilden. Şimdi cepheden yaptık. Çaprazdan yaptık diyelim. Tam tersi de aynı şekil. Simetri yaptığımız zaman. Peki biz bunu profilden nasıl yapacağız? Önemli olan o. Profilden de örnek veriyorum tabii. Aynı şekilde ama profilden böyle olduğu için yüzle beraber olacak diyelim. Yine buraya bir yuvarlak yapacağız. Bakın büyüttüm biraz. Şöyle bir yuvarlak yaptık diyelim. Fırçamızı da biraz küçültelim. Daha tatlı durur. Buraya bir yuvarlak yaptık. Buraya bir yuvarlak yaptık. Çizgimizi buradan çektik. Bakın. Hop. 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 Şöyle ifade de verdik. Hemen hop.
Gördüğünüz gibi şıkkıdanak, happadanak, labadanak bu şekilde ufak bir ne yapmış olduk? Çalışmayı yapmış olduk. Bu bize hızlı bir şekilde bir taslağın, çizimin veya bir objenin nasıl çizildiğini bu şekilde basit bir şekilde göstermiş olduk. Şimdi yüzde nasıl duracak? Bir de yüz yapalım. Şimdi şöyle bir durum var. Bakın. Örnek veriyorum. Yüz dedik. Biz bunu taslağı vereceğiz. Ne demiştik? Bir yuvarlak çizdik. Elips çizdik. Bu yuvarlağı ikiye böldük. Alın çizgisi ortadan cepheden gözüksün dedik. Buna yön aksı dedik. Çok önemli. Sonra burun ve kulak hizasını belli ettik. Sonra ağız ve çene hizasını belli ettik. Şuraya da bir yuvarlak attık ki şuralara bir büyük bir küçük yuvarlak attık ki hem çene hem alın bölgemizi bu şekilde göstermiş olduk. Şimdi ne demiştik burun yaparken? Önce gözden gidelim. Gözler burada olacak dedik. Peki gözler burada olacak dedik. Buruna ne yapacağız? Buruna şöyle bir dikdörtgen çizdik. Sonra ters bir üçgen çizdik. Ağız burada olacak demiştik. Burada ne demiştik cepheden yaparken? İki yuvarlak, bir yuvarlak büyük, iki küçük, bir büyük. Tamam mı? Mesela örnek. Peki dudak uçlarımız nerede olacak dedik. Yani şuralarımız. Bakın göz merceğimizin tam hemen ucunda. Bunlar çok önemli. Şöyle ucunda olacak. Tabii şu an sallıyorum şu anda. Hiçbir yere bakmadan hayalden. Bakın burada bu şekilde şöyle hop bir yuvarlağı şöyle yaptığım zaman bir dikdörtgen gene çizdik. Aynı dikdörtgeni buraya çizdik. Gördüğünüz gibi. Ne demiştik? Burada olacak demiştik. Hop hop bakın. Hop. Basit bir şekilde, hızlı bir şekilde anlatıyorum. Çünkü ders vermeye gideceğim. Bir içe doğru daha yuvarlak çalıştık. Hop. Ne demiştik? Göz çukurları da şu burun çukurları var. Onları yaptık. Tabii sallıyorum şu anda keza. Yani öylesine çiziyorum. Bakın. Bir ölçü kaide yapmadan size bir şeyler göstermeye çalışıyorum. Bunlar çok önemli. Şuraya bir yaptık. Şuraya bir tane daha yaptık. Kulaklar burada dedik.
Neandertal gibi adam oldu ama olsun, güzel oldu. Fena olmadı. Şuraya bir hızlı bir şekilde bir karikatürize bir adam yaptık. Bunlar çok önemli. Önemli detaylar bunlar. Evet. Hop. Oyun burada falan filan. Inter Milan. Bu şekilde siz de tatlı bir çizimler yapabilirsiniz. Tabii benimki çok tatlı olmadı tabii ama bal dudak eser gibi oldu. Olsun. Deneyin. Çizin. Çizmeden, denemeden asla bilemezsiniz ne yapacağınızı, nasıl yapacağınızı başaramazsınız. Bunlar çok önemli detaylar. Beni beğendiğiniz, izlediğiniz, takip ettiğiniz ve abone olursanız da çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.